Güven Yalçın acaba Dorukhan'da da benzer bir durum olmuştu. Beşiktaş'ta sözleşmeyi uzatmamıştı ve Trabzonspor'un yolunu tutmuştu ve çok da iyi bir performans sergilemişti Bordo Mavili ekipte. Bir Güven Yalçın hikayesi de olur mu acaba? Hocam bu sefer sizinle başlayayım. Oyuncuyu nasıl bulduğunuzla da başlayabiliriz.
Şimdi o şeyi verirken Nevzat'la konuşuyordum ben. Mü- müthiş meziyetleri var. Hele demin bir attığı ya müthiş.
Güven Yalçın'ın.
Fakat bu şeyi yok, istikrarı yok yani. Olsa korkunç bir futbolcu yani. O kadar meziyetleri var. Onu devam ettirse var ya, yani Türkiye'de bir numara olur. Yani başka milli takım santrafor aramaz ama yapar mı yapmaz mı hocaya da bağlı, takıma da bağlı, psikolojisine de bağlı. Bir kere adamda meziyet var. Golcü. Golcü adam. Her yerde golcüdür. Ya inşallah yani gider orada da çok başarılı olur. Dorukhan gibi başarılı olur. Temennim o yani.
Nevzat?
Ya güvenle alakalı şöyle diyebilirim. Ee, hocama ben de katılıyorum. Ben de korkunç e, potansiyel görüyorum. Yani ama e, bir yere gelip takılıp kalıyor ve ötesine geçemiyor. Ya yeni bir sayfa açıp bunu deneyecek ki Trabzonspor buna çok uygun bir e, camia. E, hoca buna bir kere çok uygun bir isim. Ya da Beşiktaş'ta kalıp Beşiktaş'ta daha fazla değer görmesi gereken, daha fazla şans verilmesi ve güvenilmesi gereken bir isim. Ama ortada hani böyle e, bir var bir yok. Yani işte o istikrar problemi de olunca ki oyuncu da belli ki etkileniyor. Halbuki şans verildi, o şansı iyi değerlendi. Çok iyi oynadığı maçlar var. Ama o işi bir türlü e, atlatamadı, geçemedi. Yani orayı geçebilse, evet ben bu takımın yıldızı santrforuyum, starıyım diyebilse bence muazzam bir hikaye çıkabilir. Yani güvene eğer ya olmaz hani e, Beşiktaş'ın e, Beşiktaş en azından forması pazarlık e, konusu yapılacak bir forma değildir de diyebiliriz. Elbette bu denilmelidir de ama e, bir Burak Yılmaz'ın hayat hikayesine baktığımda Güven'in başlangıcı aslında Burak Yılmaz'dan hani çok da geride değil. Bugün yaş olarak kaç yaşında e, şu an Güven?
Daha genç canım.
En fazla yirmi üçtür belki de.
Kaçlıydı?
yirmi ikidir.
En fazla yirmi üç.
Bilmiyorum yani ama.
Yani yirmi üç yaşında Burak, yirmi üç yaşındaki Burak Yılmaz hocam daha sıkıntılı bir durumdaydı.
Hemen söyleyeyim.
Tabii canım bu ondan
yirmi
Yani Burak
önde.
üçte değil, bir dakika söyleyeceğim yaşını.
Ha?
Evet yirmi üçmüş, yirmi üçmüş.
e, yirmi üç.
Burak'tan daha önde o yaşta.
Ha, Burak Yılmaz çünkü önünde çok
Yani
Çok küçük daha.
önemli bir önemli bir e, örnektir hocam. Şu an Türk futbolunun bir numaralı golcüsü kim? Örnek ismi kim?
Uzun zamandır bir de böyle hani oynadığı için yaşı yanıltabiliyor gerçekten.
Burak yanıltabiliyor, kesinlikle öyle.
ben
Ya ben e, bir başlangıcı ihtiyacı var Güven'in. Ama Güven'in bu başlangıcı hocam.
ben şöyle
Hani Trabzonspor mu?
başlangıçtan değil de
E, Beşiktaş'ta daha fazla ki Valerien Ismael iyi bir e, teknik adama benziyor. Yani oyuncuyu biraz parlatabilecek bir isme benziyor.
E, bugün Şenol Güneş olsaydı mesela çok daha farklı konuşurdum. Şenol Hoca çünkü e, Güven'e hakikaten şans verebilecek bir hocaydı.
Biraz daha. Evet.
E, Güven bence kim transfer ederse doğru bir hamle olur.
Bir şey söyleyeyim mi? Şöyle düşünüyorum. Küçük şeylerle tatmin oluyor. Küçük şeylerle derken yani elindeki o şeyleri yeterli görüyor. Attı mesela şu maçta attığı gol müthiş. Ya diyor ki işte ben çok iyiyim. Yani onunla tatmin oluyor. Öyle düşünüyorum yani. Öyle düşünüyorum. Başka türlü başka bir şey veremiyor. Çünkü atar gol atar. Şimdi mesela attığı gole müthiş bir gol mesela. Biraz evvel şurada gösterdi. Yani şimdi diyor ki tamam ben işte ya ama yok ben de işte böyle gol attım diyor.
Mesela bir sağ, hocam biraz disipline edilebilse saha içerisinde
Mesela o hafta şey yapıyor, rehavete kapılıyor. Tahmin ediyorum ya kendine desin.
Şöyle oluyor, sonradan oyuna girdiğinde gol atıyor, çok beğeniliyor performansı. Sonra biraz daha ana planda tutulduğu zaman bu sefer iyi maç çıkarmayınca hem oyuncu da düşüyor hem takımda da.
çabuk etkileniyor.
Ama işte o, o kafe o takılıyor, o gole takılıyor.
Aslında aslında hocam as aslında Almanya altyapısı olan bir oyuncu için e, bunlar beklenmedik tavırlar, hareketler.
O oynadığına takılıyor. Evet evet bravo.
Biraz daha duygusal olmaması lazım.
Yani.
Yani çok duygusal bir yapıya sahip. Çok hı hı. bariz şekilde belli. Ama biz Burak Yılmaz'ı kazandık ya. Burak Yılmaz Türk futboluna damga vuran bir isim. Burak Yılmaz'ın hayat hikayesi bence ilham olmalıdır birçok oyuncuya.
Evet.
Vazgeçmemeli. Yani Güven de e, eğer gerçekten yeni bir sayfa açmak, kendini göstermek için Trabzonspor'u düşünüyorsa doğru bir adım derim. Ama bunu bir kaçış olarak da görmeyelim. Yani bunu bir meydan okuma içinse evet.
Hı hı.
Yoksa Beşiktaş'ta da o imkan veriliyordu ona. Çabalayacak, kendini gösterecek. O şans bir şekilde zaten gelecek ve hala yirmi üç yaşında.
Ya şöyle bir şey yapabilir bak bu. Kafasında şöyle bir şey yapardı. Ben gol kralı olacağım. Mesela bu düşünceyi kafasında e, yok bak o düşünceyi yaşatırsa yok fark asisti biraz şey kalır ona bu bu
Bence o olmasın hocam. Ben asist yapacağım şeyi olsun.
Ama gol bekleniyor Güven'den, Güven
düşünce ki. Yani
Hayır, çünkü
Yalçın.
şuna ya santrfor golcüler şöyle söyleyeyim, golcüler zaten e, bencildir de şimdi o onu kesmez asist yapacağım.
birkaç pozisyonda biraz bencil hareket ettiği için eleştirildi o yüzden.
O hedefini yapamaz yani ama ben gol kralı olacağım. Hedefini koyarsa bana göre çok başarılı olur.
Mesela bir, bir Alanyaspor görse sene on milyon euroya almaya çalışırlar.
Alanyaspor'a, Adana Demirspor'a giden uçuyor zaten.
Yok, çok rahat. Hocam bir Alanyaspor görse seneye on milyon euroya almaya çalışırlar.
Peki, e, Trabzonspor'da kupa e, müzeye götürülmüştü. E, tabii ki ziyaretçi akınına uğradı. Bir haberimizi izleyelim. Evet, daha da çok e, ziyaret edilir bakın Bursa'dan, Erzurum'dan. Yani hani Erzurum yakın diye gelmiş ama Bursa'dan gelen de var yani. Bursa'da yaşayıp gelen de var. E, epey bir e, hala o e, turistik e, çekimini sürdürecek Trabzon Kupa ile birlikte herhalde.
Daha nicelerini nasip etsin Allah inşallah.
Bir de gidiyorsunuz, şehri geziyorsunuz.
Peki izleyicilerimizin sorularıyla devam edeceğim biraz. Merak edilenler var, transferle ilgili merak edilenler var. Yine burada biraz blok e, soru cevap gideriz. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Şimdi gün, e, bugün Diagne paylaşımı yapıldı Galatasaray'da e, resmi hesapta. E, nedir, ne oluyor diye soruyorlar Nevzat Dindar.
Diagne,
Hani planda yok diye konuşulan bir oyuncu.
Diagne e, planda yok diyemezsiniz. Yani sonuçta sözleşmeli oyuncunuz ama e, sonuçta oyuncuya bir teklif gelirse bu değerlendirilir. E, yurt içinden bir takıma verilmez diye tahmin ediyorum. E, yurt içinden bir takıma, yurt dışından e, onu alacak kulüp iki nokta dört milyon euroya vermez. Sonuçta bir bölümüne Galatasaray verir. E, kalan kısmını da onu transfer eden kulüp üstlenir gibi gözüküyor. E, ama sonuçta şu an Galatasaray'da teknik kadronun üzerinde çalıştığı şey mühendislik yani. Bir kadroyu bir kere e, yani bir organize etmek lazım. Yani herkes bir transfer bekliyor. İşte sağ bekli, ne bileyim altı numaraydı, sekiz numaraydı, işte forvetti, şuydu buydu. Bir de elinizdeki oyuncular var. Sizin elinizde üç tane golcü var. üç tane golcü de sıralama koyduğunda bir numara Mustafa Muhammed, iki numara Bafetimbi Gomis, üç numara Mbaye Diagne. Şimdi Diagne ile ilgili handikaplar var. Ağır bir sakatlıktan çıktı. Bir, ha, ağır bir sakatlıktan çıktı.
O kötü.
Bir. İki, iki nokta dört milyon euro alıcı e, yıllık ücreti var. Bunu kimse, dünyada hiç kimse vermez. E, üç de yani sonuçta e, Galatasaray'ın e, yurt içinden bir takımı asla vermek gibi düşüncesi yok. Bence yurt içinden bir takım düşünebilir. Yani Diagne'in uygun şartlar oluşursa alabilirsiniz. Değil mi hocam?